Dina! Ah, selam. Allah tanrım. Ces Merhaba Dina. Ah, ah, hey. Sen iyi misin? Biraz uyursam geçer. Ah. Hadi içeri girelim. Doğru, Jesse, hadi. <laughs> Yavaş yavaş. <laughs> Maria'yı nasıl atlattın? Gizlice çıktım. <laughs> Dostumun derdi benim derdimdir. Hastaymışsın. Şey ya... ...biraz karnım ağrıyor. Hadi. Seni sürüyordum. Dur. <laughs> dur dur dur. Aa, gerçekten zahmet etme. Susar mısın? Jackson'dan ne zaman ayrıldın? Senden sonra. Oregon'dan geçerken feci kar vardı. Yetişeceğim bir iki haftada her gün 18 saat yol yaptım. Hmm. Ha? Burada mısın? Evet. Evet soru yok. Pekala. Her neyse. Benimle konuşmuyor. <laughs> Aman be, yani hatırlatmasa kendi doğum günümü bile unuturum. Bence özür dile de konu kapansın. Dedim ya. <laughs> Pekala. Hayırdır Eli? Bir şey yok. <laughs> Niye ki? Sanki biraz keyifsiz gibisin. <laughs> Kafam biraz dağınık o kadar. Bir derdin varsa konuşabiliriz. Pekala. Serseriler var. Kaç kişi? Sadece birkaç kişi. <laughs> Denemek ister misin? Emin misin? Bugün iyi günümdeyim. <laughs> Şu tabelayı gördün mü? Kırmızıyı. Onu vurmaya çalış. Saklandıkları yerden böyle çıkarabilirsin. Daha yukarı nişan al. Mermiye düşme payı bırak. Yani devriye değil. <laughs> <Temizlik sanmadım. gülüyor> Hiç. Acele etme. Alışacaksın. İşte böyle. Hepsi bu kadardı. Sen bu tarafta biraz daha var. <laughs> Pekala. Nereden geliyor bunlar? Sürüler kışın bu bölgeden geçmeyi seviyor. Arkalarında da hep birkaç serseri bırakıyorlar. Her yıl aynı rotayı mı izliyorlar? Bir anlamda göç ediyorlar. Hmm. Olay ne peki? Yani barometrik basınç belirli bir seviyeye ulaştığında... ...aman be nereden bileyim ben. <laughs> Kulübenin oraya bak. Bana kalırsa aşağı doğru gidiyorlar. Neden? Hmm. Ölü. İşte bu. Bu şeyi sevdim. <laughs> Listen. Telesiyajın orada bir şey mi var? İleriye doğru bak. Şu teleferiklerin altına. Kulenin orada. Gördün mü? Tekrar dene. Ne sanmıştın? 3 sonbahar kokusunu seviyorum. O kuru yaprak kokusu. Bu işi kaptın sen. Ben etrafta başka göremiyorum. Evet ben de. Pekala. Gidelim hadi. Belki Joel dönmüştür. Olur. Tüfeği alayım. Ey çok sağ ol. Tam ihtiyacım olan şeydi. Ne demek? Hanımlar önden. Bir şey söylemek bana düşmez ama... ...Joel endişeleniyor. İyi de... ...endişelenecek bir şey yok ki. Olmadığına eminim. Ama onunla konuşmazsan... ...bir şeylerin ters gittiğini düşünecek. Konuşuyorum zaten. Merhaba ve hoşça kaldan fazlasını söylemen gerekiyor ama. <laughs> tamam, denerim. Ateş eden sizdiniz değil mi? Birkaç başı boş işte. 50 silahımın dürbünlü denedi. Beğendin mi? Evet, hoşuma gitti. Bakıyorum da... ...gitarın tellerini değiştirmemişsin. Değiştirmem mi gerekiyordu? Evet, şey... ...yeni tel ayarlayalım. Olur mu? İleride bir müzik dükkanı var. Gitar malzemesi de vardır. Zaten o bölgeye çoktan uğramamız gerekiyordu. Burası bana emanet. Ne dersin ufaklık? Olur. Duydunuz zilin sesini. <laughs> Gelmek istemiyor musun? Hadi yürü bakalım. Joel bekliyor. Tamam. Gidelim. Pekala Gel hadi ufaklık. Ee, ha. Tommy ile dışarıdayken bir şeylere rastladınız mı? Tepedeyken birkaç tane gördük. Ya sen? E, aslında bir evde iki koşucu buldum. Jesse senin bu grup devriyelerinde çok başarılı olduğunu söylüyor. Hatta eşli devriyeler için teklifte bulundu. Bence bu iş için hala biraz ufaksın. Neredeyse herkesten daha iyi nişancıyım. Ve şu yeni alınanlardan da çok daha fazla tecrübem var. var. Eğer hazırım diyorsan sana güveniyorum. Tamam. Sağ ol. Ama daha kısa güzergahla başlayacağına söz ver. Yani gidişatı bir görelim diyorum. <laughs> Pekala. sevdiğin e, Seven Starlar çizgi romanlarını hatırlıyor musun? Evet. Geçen gün Tom ile okulda dolaşırken birkaç sayısına denk geldi. Beğendin mi peki? İşin aslı çok berrik değiller gibi. Doktor Daniela Star oldukça... O bir vahşi. Ölüm kalın maçında kaptan ne yaptığı şey. <gülüyor> <gülüyor> evet yani kesinlikle hak etmiştim. <laughs> Çok komiksin. Müzik dükkanı şu tarafta. Atları burada bırakmak zorundayız. Evet. İyi fikir. Bak şimdi yaramazlık yok kızarım. İşte o müzik dükkanı. Evet gördüm. Kaldırayım mı? Bana bırak. Bence buradan gidemeyiz gibi. Ne? Kahretsin. Eskiden yüzüp geçebiliyorduk. Tamam. Peki ne yapıyoruz? Bana uyar diyorsun. Bana uyar tabii. olabilir. Sence buraya sığar mısın? Heh, bir deneyebilirim. <laughs> Dikkatli ol. Tamam. Ben geçtim. Bekle. Pekala. Etkilendin mi? Hayır, fazla acılasın. Biraz yemek ye. <gülüyor> <gülüyor> Rica ederim. Galiba bir geçiş var ama spor görüyorum. Maskeni tak. Ah, mecbur muyum? Sadece biz varız. Ya biriyle karşılaşırsak? Of, peki, tamam. <gülüyor> <gülüyor> ...biri karşına dikili verir. Öyle bir şey olmadı. Başka birine falan anlatmadım, değil mi? Mesela Jesse'ye, Dina'ya. <laughs> Tabii ki hayır. Tamam, iyi. <gülüyor> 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 Daha önce buraya gelmiş miydin? Hayır, sokaklarda turluyorduk. Aslında bir göz atmamız gerekiyormuş. Olabilir. Hmm. Vurulalı çok olmuş gibi. En son devreye buraya ne zaman geldi? Ben emin değilim. Bu bizden biri mi? Hayır. Jackson'da kaybolan tek insanlar geçen seneki gençlerdi. Bu biraz fazla yaşlı. Tesadüfen girmiş olabilir. Evet. Bu taraftan. Tomham, hva er din film? Hemen ileride. Ah! 早く Çok iyiydin evlat. Peki, bugünlük şu tel için ertelemeye ne Bence bir deneyebiliriz gibi ha? Önden buyur. İyi iş <laughs> Hem de nasıl? Sen iyi misin? <laughs> Çok yaşlı olmam dışında mı? Güzel bir uykunun iyileştiremeyeceği şey yoktur. Buradan gitmek istiyorum. Ne yapıyorsun? <laughs> ya orada iki şişkin varsa ne yapacağız? Bir şey olmaz. Spor tehlikesi yok. <laughs> ne çatışmaydı ama değil mi? Bu taraflarda pek şişkin görmüyoruz. <laughs> Aynen. Jesse ve Dina olan bir duyunca kafayı yiyecekler. O ikisi arasındaki mevzu ne? Sevgililer değil mi? Aa, gibi gibi. Neden? Jesse'nin senden bahsedişini duydum. Hayır, Jesse ile sadece arkadaşız yani. <laughs> hadi hadi hadi. Ben böyle şeylerden çok iyi anlarım. Bunu pek anlamamışsın. Göreceğiz. <laughs> Boşuna heveslenme. Şebüler misin? <Gülüyor> <Gülüyor> Neymiş gördün mü? Evet. <Gülüyor> <Gülüyor> Hallettim. Beni! <laughs> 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 <Ellie! Gülüyor> geçiyor. Ha. Sanırım onlar. Geçen sene kaçan çift. Sanırım evet. Jackson harika bir yer ama dışarıdaki insanların acı dolu hikayelerini duymaktan usandı. Hayat kurtarmak istedik. Niyetimiz iyiydi. Sürünün tekine denk gelmemiz bir saati bulmadı. Isırıldık. Onlara dönüşeceğimize canımıza kıyalım dedik. Yakınlarımıza üzgün olduğumuzu söyleyin. Sevgiler edin ve Sidney. Onu vurdum. Kendimi öldüremedim. Ödle gerifin tekiyim. Tanrım. Bağışıklıklar olsaymış. <laughs> Pekala gidip... ...Tommy'yi alıp şu cesetleri Jackson'a götürelim. Hadi. Ateş böceklerinin hastanesinden sonra... ...benim gibi onlarca insan olduğunu söyledin. öyle dediler. Bağışıklığı olan biriyle hiç karşılaşmadım. Ya sen? Belki saklıyorlardır. Senin gibi. Öyle mi dersin? Şu an gerçekten bunun sırası mı? Sırf o... ...ateş böceklerine ulaşabileyim diye koca ülkeyi açtık. Onlara soracak tonla sorum vardı. Niye beni oradan baygın haldeyken çıkardın ki? Çünkü testlerini tamamladılar. Ve bir işe yaramadıklarını anladığımda oradan çıktı. İşe yaramadıklarını nereden biliyorsun? Belki azıcık Eli. daha sabretseydin, bir şeyler bulabilirlerdi. Eli. Tedavi falan yoktu. Onlar ya da başkası için yapılacak hiçbir şey yoktu. Biliyorum böyle olmasını istemezdin. İnan bana ben de istemezdim. Ama durum bu. bu çocukları ailelerine ulaştırmalıyız. Başka bir konu yoksa tabii. Yok. Güzel. Hadi.